Evet, yeni bir vlogtan herkese merhaba. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Vlog çekme. En son ne zaman vlog çekmiştim? Bir 3 ay oluyor. Çankırı'ya 2 günlüğüne gitmiştim. O zaman çekmiştim yani. Bugün evde geçireceğim bir gün olacak. Müsait bir günüm. Tatil günüm. O yüzden dedim bir vlog çekeyim artık. Özledim sizi. Bakalım. Vlog çekmek de istiyordum da çekilecek pek bir şey yoktu yani. O yüzden.
Bilmiyorum, görükmedim değil mi Eray?
Evet, şimdi çok güzel bir kahve yaptım. Cappuccino. Bir yandan bunu yudumlarken bir yandan da kışlıklarımı dolaba hazırlayacağım. Çünkü Mersin'de hava böyle ufaktan soğumaya başladı. Çok soğuk değildi tabii ama ufaktan da olsa bir başladı. O yüzden yazlıklarımı kaldırıp kışlıkları dolaba dizeceğim. Bunu dedim niye vloga çekmeyeyim? Yani çok önemli bir şey çünkü. Hepiniz merak ediyorsunuz Eray'ın kışlıkları nasıl bir şey? Hepsini göstereceğim.
Evet, bunlar da kışlıklar. Şimdi bunları askıya asıp dolaba koyacağım. Evet, şimdi muhteşem bir açıdan videomuza devam ediyoruz. İlk olarak şöyle bir kazak var. Bu kazak çok sıcak tutuyor. Yani işlevini görüyor. Ama çok çamaşır makinesine koymamaya çalışıyorum. Çünkü şeyleri dökülüyor. Püskülleri var. Böyle kılları var. Kıl yani insan kılı değil. Normal şeyin kendi kılı. O yüzden bunu günübirlik giyiyorum. Hani uzun süreli giymiyorum ki çok makineye de atmayayım diye. Şöyle bir şey var. Bu klasik. Hani bunu yatarken de giyiyorum. Rahat bir şey. Pijama üstü gibi bir şey. Dışarıya böyle özel bir işim varsa tabii bunu giymiyorum. Şöyle beyaz sade bir şey var. Bu da aynı. Hani yatarken giyiyorum. Bazen dışarıya giydiğim de oluyor. Altına güzel bir pantolonla. Mesela bu da aynı şekilde. Bunu da yatarken giyiyorum. Çünkü dümdüz bir şey. Yani bu dışarıya giymelik pek bir şey yok. Dışarıya giymem için daha güzel şeyler var. Birazdan göstereceğim. Mesela bu. Bunu çok severim. Bu çok güzel bir gömlek.
Make-up. Mesela ben bunu çok severim. Niye?
Buna çok bayılırım.
Mesela bu. Bunu çok severim. Yani bunu çok severim. Çok severim.
Bunu da çok severim. Bunu vintage bir mağaza var. Bıyıklı Reis diye Mersinliler bilir. Bunu oradan aldım. Bu kazağı da seviyorum. Yılbaşı temalı.
Bunu da yaklaşık bir 3 yıl önce Trendyol'dan almıştım. Bu kazak da dışarı giydiğim de oluyor. Normal evin içinde giydiğim de oluyor. Videoda rengi biraz koyu görünüyor ama bu turkuaz. Bu kazağı da çok severim. Evet, bu kazağa daha da bayılırım çünkü bunun rengi de çok güzel. Ve çok rahat ve sıcak da tutuyor. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Evet, bir yeşil sivit daha. Gerçi önceki gösterdiğim gömlek de o, sivit değil. Bu yeşili daha çok seviyorum. Bu tonda olan yeşili. Şöyle bir de Bugs Bunny'li sivitim var. Bunu da severim. Şöyle klasik gri kazağım var. Bunu ya tek başına giyerim ya da bir gömleğin üstüne giyerim. Güzel oluyor yani. Herhangi bir esprisi de yok ama bazı böyle dışarı çıkmalık özel günlerde kurtarıyor yani, güzel. Şöyle bir gömlek var. Bunu da seviyorum. Şöyle bir hardal sarısı kazak var. Bunu da seviyorum bayağı. Bu da güzel. Sıcak da tutuyor.
Evet, kaldı geriye 3 parça. Bir tanesi bu gömlek. Bu gömleği severim ama bu çabuk şey oluyor. Hani sürekli ütülenmesi gerekiyor bunu. Bir giydiğinde hemen kırışıyor yani. O yüzden çok da giymiyorum bunu. Ama yine de askıya asın. Normal beyaz gömlek var. Bir tane daha da beyaz gömlek var. Bunun farkı şu. Düğme tarafları renkli işte. Şöyle. Evet, şimdi dizi izleyeceğim. Siz hangi dizileri takip ediyorsunuz? Ben en son Halef Göklerin Çağrısı ona başlamıştım. Yani birinci bölümünü izledim de diğer bölümlerini Instagram kısa videolardan takip ediyorum. Çünkü çok konu olarak benlik bir dizi değil. Ama orada sevdiğim bir oyuncu var. Bir Damla Yılmaz. Karakter olarak Yıldız karakterini canlandırıyor. Kendisini zaten Kırgın Çiçekler'den beri takip ediyorum. Bayağı sevdiğim birisi. Instagram'dan da mesaj atıyorum. Görüldü atıyor ama cevap vermiyor. Cevap verene kadar yazacağım. Engelleyene kadar yazacağım artık, bilmiyorum. Seviyorum yani, bakalım. Sahtekarlar diye yeni bir dizi çıkmış. Burak Denizli, Hilal Altınbilek, bir de Haluk Bilginer oynuyor. Yani güzel bir üçlü bence. Onu izleyeceğim şu an. Bakalım. Bir şey izlerken de yanında böyle atıştırmalık tarzı şeyler yemeyi de seviyorum, içmeyi. Cips almıştım. Cips yiyeceğim. Bir de yanına da rezene çayı yaparım dengelemesi açısından.
Hı hı. Önce bir tuvalete gideyim öyle.
Evet, vlog buraya kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.